Ceylan'ım benim ne işim var kuaförde? Ablam işe başlıyorsun. Artık biraz bakacaksın kendine. E tamam işte tutturdun. Yeni kıyafetler aldık. Ya saç olmadan istediğini giy göstermez. Madem İstanbul'dasın biraz buralı ol. Kendine dikkat et, giyimine dikkat et.
Evet anne.
Bak dayımın İtalyan'a. Merhaba. Sen biliyor muydun? Neyi? İtalyanı. Ha yok yeni öğrendim ben de. Ya güzel kadın ama.
Çok güzel.
Bana bir parfüm getirmiş. Belli anlıyor bu işten. Dayım kesin ondan gitmek istedi ha.
Bence de.
Yaren sen karışma kızım her şeye. Sana ne?
Ceylancığım hoş geldin.
Hoş bulduk Ercan abi. Bana fen olacak, Yadigar ablam da sana teslim.
Tamam, sen geç otur şöyle istersen. Aklınıza bir model var mı? Ben bir şey yapayım mı?
Yok, bir model yok.
Bayağı da uzunmuş. Nedim, ablanızın saçını hazırlayın, kesim olacak.
Ya kesmesek mi?
Ali'ye demişin, arkadaşın kulağını çek, tembihle. Var mı yapacak başka şey Bahattin'im?
Yağmurdan kaçarken doluya tutulduk ha. Bu işgüzarlar yüzünden yarın bir gün bu kızın kulağına geçse.
Allah korusun.
Ablam yemek hazır. Salih halam acıktı yine huysuzlanıyor.
O ne?
Tabak.
Misafir tabağı alacaksın. İtalya'dan geldi Bahattin'im.
Açma. O mevzuyu açma Hüsnü bak. Sen zararlı çıkacaksın. Ben sana ne dedim? Burnunu sokma şu işe.
Şapkayı da takmadı.
La havle. Ne takacağım kafama huni gibi?
Haydi buyurun sofra hazır.
Yelda kızım, e, sen ne iş yapıyorsun İtalya'da?
Tasarım yapıyorum.
Mücevher tasarlıyor hala.
He, ben de taştan çok iyi anlarım. Sen taşı kendin mi seçin?
Hadi haydi kuruduk.
Hazır halam, Yadigar ablayı bekleyik.
Yadigar nerede?
Geldik.
Anne!
Oğlum.
Yadigarım, ne güzel olmuşsun kızım.
Abla bu ne ya? Yakıyorsun. Sağ ol Arifem.
Allah seni.
Ee, yapacak artık Yadigar ablam işe başlıyor.
Ne işi ya?
Arkadaşımın lokantasında enişte.
Bahattin.
Bizim niye haberimiz yok?
Sorduk, akşam konuştuk enişte, ihtiyaç yok dedin.
Neyse haydi buyurun sofraya. Sofraya buyurun.
Hadi Yelda kızım gel. Hadi buyur kızım. Buyur.
Haydi bakalım. Dolma verelim. Ha ver bana.
Verin verin ben.
Bana ver. Gel. Ah, bir tane daha ver. Bu yetmez alın. Ver ver. Yeldem. Bak firik pilavı, içli köfte, dolma, muhammara.
Az bir şey alır mısın abla?
Vereceğim bir kadar. Al canım. Yunus oğlum nereye?
Ya bırak karışma torunuma gitsin. Bırak ha. Yaren. Nasıl beğendin mi okulunu?
Bilmem.
Güzel eniştem güzel. Yarın başlayacak.
Hayırlısı. Eğitim önemli. Değil mi Yeldam?
Öyle.
Misal. Arifem çok güzel İtalyanca konuşur. Dayısıgil İtalyalara kaçınca.
Anne.
Kaç kur bitirdin kız? Açık konuşsana.
Ya ne diyeceğim?
İşte havadan, sudan. Hmm, nasıl konuştuydun dayının lokantasıyla o gün? Bonit filan. Bende de vardır acık İtalyanca ha.
Gerçekten mi abla?
Bahattin'im, sende ne vardı?
Ya işte biz ne bileceğiz okuldan kalma o vakitlerden bir şeyler.
Fransızca.
S'il vous plaît, mil vous plaît. Öyle şeyler.
Annem biraz daha pilav.
Grazia. Ver kızım. Koy koy. Kafi, grazia, grazia. İşte Arife'den kulak misafirliğim oldu benim de.
Çok güzel.